Arkadaşlar sorumuz otuz iki doğu boylamı üzerinde üç tane kentimizi vermiş. Aynı meridyen, aynı boylam üzerinde bulunan Bolu, Isparta ve Alanya, e, şehrini vermiş. Ve demiş ki bu üç kentten, e, üç kentin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisi değildir? Aslında bu soru bize şunu soruyor. Aynı boylamda ne aynıdır ne aynı değildir biliyor musun? Şimdi şöyle dünyayı çizdik diyelim. Bunu biraz daha küçültelim. Şöyle ekvatoru çizmiş olayım. Şurası ekvator olsun. Şurada da bu meridyen olsun diyelim. Şu başlangıç meridyeni. Şu da otuz iki doğu meridyeni olsun. Tamam mı? otuz iki doğu meridyeni. Pardon, kalemi alacağım. otuz iki doğu meridyeni. Bu otuz iki doğu meridyeni üzerinde ne varmış? Bolu varmış. Isparta şehri varmış. Ve Antalya'nın Alanya ilçesi varmış. Bunların neyi ortak değildir diyor. Şimdi şunu bileceğiz. Aynı boylamda, aynı meridyen üzerinde bir yıl boyunca aynı olan şeyler var. Bir de sadece iki gün aynı olan şeyler var. Sadece ekinoksta aynı olan şeyler var. Şimdi yıl boyunca ne aynıdır aynı boylamda? Aynı boylamda arkadaşlar şunu unutmuyorsunuz. Mutlaka biliyorsunuz. Aynı boylamda yıl boyunca şu aynı. Bir, yerel saat aynı. Ki yerel saat de öğle vaktine göre hesaplanır. İki, öğle vakti aynı. Bu ikisi aynı boylamda yıl boyunca aynı arkadaşlar. Yani on iki ay boyunca aynı olan sadece iki şey var aynı boylam üstünde. Fakat burada şunu özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şunu öğle vakti demezler de sınavda, öğle vakti demezler de aynı boylamda iki yer, üç yer verirler. Gün içinde güneşin ufukta tepe noktaya çıktığı an aynı derler. Bu da öğle vakti demektir. Yani Bolu, Isparta, Alanya'da öğle vakti aynıdır dedim. Bu doğru ama bunu demedim. Bolu, Isparta, Alanya'da gün içinde güneşin ufukta tepe noktaya çıktığı an aynıdır dedim. Bu da öğle vakti demek olduğu için bu da ortak. Yine öğle vakti demezler de gün içinde güneşin en büyük açıyla geldiği an aynıdır derler. Arkadaşlar gün içinde güneşin ufukta tepeye çıktığı an, gün içinde güneşin en büyük açıyla geldiği an, gün içinde gölgenin en kısa olduğu an. Üçü de ne demektir aslında? Öğle vakti demektir. Yani sınavda bize öğle vaktini bu üç farklı cümleyle kurabilirler. Unutmayalım. Gün içinde güneşin ufukta tepe noktada olduğu an, gün içinde güneşin en büyük açıyla geldiği an ve gün içinde gölgenin en kısa olduğu an eşittir öğle vakti demek. Tamam. Bir de aynı boylam üstünde arkadaşlar sadece ekinokslarda.
aynı olan bir şey var. Arkadaşlar bu yıl boyu olmaz. Mesela bazen Bolu'da gündüz uzundur. İlkbahar yaz aylarında Bolu'da güneş önce doğar. Bazen en güneydeki Alanya'da gündüz uzundur. Alanya'da önce doğar. Mesela sonbahar kış ayı Alanya'da güneş önce doğar. İlkbahar yaz ayı Bolu'da güneş önce doğar. Yani aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğup batmıyor. Sadece tüm dünyada gece gündüzün eşit olduğu iki gün güneş aynı anda doğup batıyor. O zaman aynı boylam üzerinde sadece ekinokslarda, bu yıl boyu olmuyor. Güneş aynı anda doğar ve batar. Bunu biliyoruz. Şimdi sorumuza gelelim. Aynı meridyen üzerinde ne aynı değildir demiş. Başlangıç meridyeniyle olan zaman farkları. Şimdi başlangıç meridyeni sıfır. Bunlar otuz iki doğu. Başlangıç meridyeniyle olan mesafe deseydi, evet aynı değildi. Değil mi? Alanya daha uzak, Bolu daha yakın. Çünkü meridyenler kutuplara doğru daralıyor. Ama başlangıç meridyeni olan zaman farkı demiş. Mesafe dar da olsa geniş de olsa iki meridyen arası zaman farkı dört dakikaydı. sıfır ile otuz iki arasında otuz iki meridyen var. otuz iki çarpı dört dakika. Üçünün zaman farkları da aynı. Bunu eliyorum. Bu yerel saatle ilgili. Dolayısıyla aynı boylamda yıl boyu aynı. Gün içinde güneşin ufukta tepe noktaya çıktığı an ne demek? Az önce anlattım. Öğle vakti demek. E, aynı boylam üzerinde öğle vakti neydi? Aynıydı. Eledim. Gün içinde gölge boyunun en kısa olduğu an ne demek? Yine öğle vakti demek. Az önce anlattım. Dolayısıyla öğle vakitleri aynı olduğuna göre B ve C öğle vakti demek. Yani şu ikisi de öğle vakti demek. Peki Türkiye'nin en doğu meridyenine yerel saat farkları. Bakın Türkiye'nin en doğu meridyeniyle yani kırk beş doğu meridyeniyle mesafeleri deseydi, meridyenler kutuplara daraldığı için Bolu mesafe olarak daha yakın, e, Alanya mesafe olarak daha uzak olacaktı. Fakat burada mesafe demiş, dikkat edin. Yerel saat farkları demiş. E, otuz iki doğu, kırk beş doğu. Arada kaç meridyen var? on üç meridyen. Üçünün de başla, e, üçünün de Türkiye'nin ulusal saati olan kırk beş doğu meridyeni ile saat farkları on üç çarpı dört dakikadır. Dolayısıyla bu da aynıdır. E şıkkında ise yıl boyunca ifadesi bunu yanlış yapıyor. Bak deseydi ki, az önce anlatmıştım. Aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğup batmaz. Sadece iki gün, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de sadece ekinokslarda aynı anda doğar batar. Dolayısıyla burada E şıkkında ne diyor? Yıl boyunca güneşin doğuş ve batış anları aynıdır diyor. Bu kesinlikle ama kesinlikle yanlış. Bu soruda yıl boyu demeseydi yerine yirmi bir Mart yirmi üç Eylül ekinokslarda güneş aynı anda doğar batar deseydi bu doğru olurdu. Ama şu haliyle yanlış. Yanıtımız Edirne oluyor arkadaşlar.